Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün sizin için bir fincan çekmeye çalışacağız. Bu gece niyetleneceğiz ve çekeceğiz. Bugün ayın yirmisi, Mart'ın yirmisi Perşembe günü. iki bin yirmi beş arkadaşlar, sizin için bu fincanı yorumlamaya başlayacağız. Size uyanı alın, uymayanı evrene postalayın, evrene gönderin. Abone olsan, yardım edersen, takip edersen her zaman dualarım içinden olursunuz. Allah razı olsun. Takipçilerim, takip edenler ve yorum yapanlar ve devamlı beğenenler, Allah sizden razı olsun. Gönlünüzde ne varsa Rabbim gerçek etsin ve gerçekleştirsin. Ve şimdi sizin için ihtiyacım var size gerçekten. Ve sizin için de buradayım. Her gün taptaze bir fincan sizin için çekiyorum. Karşına çıkarsan tesadüf değil. Demek ki bir şey var içinden. Arkadaşlar bu geneldir, topludur. Herkes için bir şey içinde var. Ama herkese uyacak değildir. Yani bazı her birinize bir şeyler var içinden. <clears throat> Hepsi size uyacak değildir. Size söyleyeyim arkadaşlar. Ben zaten komikim. Biri demişti komiksin zaten. Doğrusu komikim. Ben bazı zamanlarda diyorum ya e, iptal iptal o bir şey olumsuzdur diyorum, iptal. Yani olmasın. Misalen diyoruz on gün yirmi gün iptal diyorum, daha erken olsun diye. Arkadaşlar YouTube'da yirmi dakikadır. Burada bir iki üç dakikadır. Ve üçüncü kanalıma Falcı Anne üçüncü kanalıma destek olursanız, takip ederseniz, abone olursanız Allah sizden razı olsun. Ve buna destek veriyorsunuz yeterince ve hepinize sağ olasın, Allah razı olsun. Fincanınızı yorumluyorum. Diyeceksin çok konuştun, doğrudur. bir, iki, üç hayırlı kapınız var, pencere de açılmış. Bir parça küçük sıkıntınız var ama ayın yirmi dördü güzel bir haber size gelecek. Bu aydır, gelecek aydır belli değil. Bir de iki mahkeme var. Bir mahkeme bitiyor, ikinci mahkemeden beraat görünüyor. Bu kiminse. Çok kendini çıkmazlara koymuşsunuz canım. Buradan bir talih kuşu başına konacak ve bu da dört vakitten. Büyük bir kocaman bir kuş da var. Size geliyor. Haber sevdiğin kişiden size getirecek. Bu haber belki çoktandır bekliyorsun. Belki yeni de belli değil. Ama bu haber sizin için çok önemli. Önünüze duracak. Bir bayrak elinize koymuşsunuz. Bu bayrak devletli, devlet tarafından bir işe gireceksin ya da bir işe giriyorsun gibi bir haber. Kaç tane kısa yollarınız var. İşe gidip geliyorsunuz.
Ve biraz sıkıntı olmuş size arkadaşlar. Bu sıkıntı, bu kafa karışıklığından kendini çıkar. Her zaman olumsuzluktan da kaç. Ve biri sizi üzüyorsa oradan durmayın. Ama bir taraftan demişler ki doğru şeyler gerçekten git oradan, seni güldürene değil, seni ağlatana, yani sana gerçeği söyleyene. Sen arkandan konuşanlara pek fazla güvenmeyin arkadaşlar, doğrudur. Bir de doğru kişi yedi köyden kovulmuş gibi biri var. Ve ne olsun ağzından hemen şık söylüyor. Onun için de kimsenin hoşuna gitmiyor. İki yolun sonuna gidiyorsun. Bu iki yolda şimdilikten kapalı. İki vadeden sonra iki ay, iki gün, iki hafta bu yol açılacak, gideceksiniz. Ve böyle ay doğmuş, hayatınızda ay doğacak Allah'ın izniyle. Ve biri gitmiş arkanı size çevirmiş ama mecburdur. Bu kızmakla değildir. Sanki iş meselesi için böyle gitmiş. Bir yola, uzak bir yola düşünüyorsun. Bu uzun yolculuk da yapacaksınız Allah'ın izniyle. Arkadaşlar, bana ulaşmak isteyen kişiler benim oradadır numaram, bana ulaşabilirsin gibi. Bir sürü yollarınız var. Bir imzanız var. Canınız çok sıkıldı ve etrafınızdan aydınlık, işiniz yoluna gidecek, göz aydınlığınız var. Bir para elinize geçecek, biraz maddi durumunuz kısıtlı, kimi düşünüyorsa ama çok güzel bir kalp de çıkmış birisi var. Sanki bu nasip böyle bir yakın yere kadar gelmiş. Çok e, biri sanki size e, bir e, böyle güzel e, bir şeyler sormak istiyor, sizi mutlu etmek istiyor. Bu kişi gerçek sizi mutlu edecek gibi. Ve buradan da A harfinde e, bu kişi kimse bir güzel gerçekten bu sizi konuşmalar var. Bir toplum içinden konuşacaksınız ve bunu da gerçekten güzel ve isteyen kişiler bana ulaşabilir zaten. Bu kalabalık içinden çok güzel bir de bir sürü kişilerle tanışmanız olacak gibi, bir arkanızdan çok sevinçli yaşayacaksın gibi bu kalabalık içinden biri olacak. E, ip uçlar alacaksın ya da sana yol gösterecek biri olabilir. <clears throat> Bir de bir hediye size geliyor canım. Bu hediye bir anahtardır.
Artık e, ev değiştiriyorsun, araba değiştiriyorsun ve güzel umutlar görünüyor Allah'ın izniyle. Bir teles tesellidir arkadaşlar. Yani ve sıkıntılar gidecek, etrafından aydınlıklar oluyor. Seni bekleyen, seni seven bu adam kimse ya da bu kadın çok güzel bir etrafınızdan çok güzel bir gelecek olacak, bir de e, hayatınızda güzellikler oluyor. Ve bir de bir kısmetli bir döneme geçiyorsun. Kısmetler hayatınızdan var. Ve gene bir uzun bir yolculuğunuz da var canım. Biliyorsun ikiye bölünmüş, biraz e, bir düşünüp taşınıyorsun. Acaba ben ne yapayım, ben ne edeyim gibi hızlı hızlı bu işiniz olacak Allah'ın izniyle. Bir kadın, bir erkek sizin üstünüzde oynayabilir. Bu sizin üstünüzde oynayabilir de yanlış yani bilgi verebilir, sizi üzebilir. Bunun için güvenme fazla, güveniniz olma. Bir de bir şey isteyebilir. Yapmasanız sanki yani farkından olmadan bir tehlike ortasından atacak sizi. Şimdi tek başınasın gibi savaşma zorundasınız. Ancak neyle savaşa, savaşacaksın, savaşmayacaksınız bilmediğinden tek başına değil de kendini yalnız hissediyorsun, korkuyorsun da. Ama şurada küçük bir şey var. Sen yalnız kalan biri değilsin. Sanki korkuların üzerine gitmesin ve bu korkuların üstüne gidersen ve çok iyi olursun. Yani bu kişiler her istediğini yaparsanız yarın senden daha fazla, daha farklı şeyler isteyebilirsin. İsteyecek sizden yani. Biliyorsun bir kere bir tane biri bir şey seni tehdit ettiyse ya da üzdüyse ya da ne yaptı. Bu sefer yaparsan başka sefer de yapar, başka sefer de yapar. Ama eğer bir sefer onu ortaya çıkarttın ve onunla mücadele ettinse bir daha sizinle uğraşmaz doğrusu. Ve onun istediklerini yapmamalısınız gibi bazı kişiler görüyoruz. Sanki buradan bir tehdit var gibi. Bunun için dikkat et canım gibi. Ve tek başına savaşacaksın sanki savaş içinde e, gerçek.
İçinizden biraz sıkıntı, biraz hafif ama bu sıkıntılar hafiflemeye çalışacaksın ve uzun bir yolunuz var hafiflikte. Yolun sonunda iki temiz haberiniz var. Ve temiz zaten hane içinden temizlik var. Bir konu hakkından da sanki canınız sıkılmış, bununla alakalı can sıkıntısı yaşamışsın. Biraz karışık bir duruma girmiş olabilirsin. Nedense. İki kişi birbirinize sırtınızı dönmüşsün gibi ve biri onun kafasını karıştırmış gibi görünüyor. Bunların ayrılması için sanki bir bayan onlarla bu kişinin arasını bozmaya çalışan bir bayandır. Çünkü her şeye maydanoz oluyor, her yemeğe. Ve e, bayan kabarık saçlı, bir de biraz zayıf biri görünüyor bu kimse. Hem buradan hem bir erkek hem de kadın. İkincisi de sırtını döndürmüşler. Bir tarafın karşısında farklı bir kişi var. Ona doğru yönlenmiş gibi görünüyor. Ama doğru engel olmak isteyen insanlar var. Onun arkasından, e, onun arkasında karışık gibi görünüyor. Değişik gibi görünüyor. Ve olayları atlatıyorsunuz. Parça parça haber ve temiz haberler size gelebilir arkadaşlar. Bu ve hem para da gelecek hem temiz haberler de gelecek Allah'ın izniyle. İki niyetiniz var. Her ikisi de aynı niyet, aynı niyetin mutluluk, gözyaşınız var, yolunuz da var. Arkadaşlar içinizi sıktığın neyse bir insanla alakalı olabilir. İçinizden oturmuyor. İçinizi karartmışsınız gibi görünüyor. Hanenizin içi gen temizdir. İçinizi sıktığın yani nedir? Bu olaylar büyük şeyler yoktur yani Allah'ın izniyle. Bir kişi sanki gözlerin önüne çökmüş yalvarıyor size. Bu onun sırtını döndürmüşsünüz sen ama gene o sizden bir gene gelecek bir kalabalıkta ve sanki mutluluk sizi bekliyor.
Ve arkanızdan da bir bebek var. Ya bebeğiniz olur ya da bebeğiniz olacak gibi. Bir yük var sırtınızdan, bu yükü atmaya çalışıyorsun. Ama bu erkekle birlikte böyle ikiniz de başaracaksınız. İkiniz böyle bir dağın üstüne çıkmışsın. İkiniz de ve gerçekten bu şeyin baş çıkabileceksin neyse. İki dilen var. Biri yakın olacak, biri de sonra. Kalbiniz temiz, haneniz temiz. Bir de bir hanenizi bir tarafta görüyorsun. Biraz sıkıntı var. Bir kişiyle alakalı gibi, bir erkekle alakalı uzun boylu karışık gibi görünüyor. Neyle ilgiliyse. Aklındaki kişi gerçekten son günlerden sizi çok düşünüyor. Basana kırgındır, doğru, ama her tartışmada ufak tefek sorunlar çıkıyor. Yani büyük yerlere de getiriyor gibi ve çok ona değer verdin ve böyle bir değer verdin ve ama her zaman kendini haklı görüyor ve kendini hep üste çıkıyor. Hep ben yaptım, ben ettim, ben biliyorum, ben ediyorum, ben yapıyorum. Her kendini hep haklı çıkarıyor bu kişi. Sen onunla barışmayı düşünüyorsun ve sanki gönlünü altta almak istiyorsun ve halbuki o sanki biraz böyle biraz ego, biraz kendini beğenmiş, kendini üste çıkarıyor. Sanki gözün yoldadır. Bu kişi dönecek mi? Beni sevecek mi? Barışacak mıyız? Evlenecek miyiz? Çok kafana takıyorsun sürekli. Biliyorsun. Sevdiğin kişi sizi özlemiş ve yeri koruyor. Hala kalbinden duruyorsun. Hala bu fincandan Allah'ın izniyle gördüğün gibi. Sanki nasıl ve güneş doğuyor Allah'ın izniyle öyle gelişme kapılar açıktır. Ve gerçekten bu kaderiniz ve gör, görünüyor. Ve buradan yüzükler görünüyor. Bu yüzükler bir kadersel bir evlilik yapabilirsin. Sadece evlilik değil, nişan, söz ve düğün gibi bir karar olabilir. Bir de birli, birli vakitler bir evlilik olur. Ama bir ay, bir gün, bir e, e, ayın biri, yirmi biri Biliyorsunuz şimdi sabır ederseniz bu evlilik olur, bu mutluluk olur. Sabır etmesen, onu beklemesen desen hemen ya şöyle ya böyle. Hemen benimle evleniyorsan evlen, benimle evlenmiyorsan evlenme, seni terk edeceğim. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yaparsan siz kaybedersiniz. Çünkü her zaman erkeği bekleyin. Erkek size adım atsın. Kadınlar asla, bence ben kendim kişiselce diyorum. Belki sizin fikirleriniz daha değişik olabilir arkadaşlar. Ee, yani erkek kadın diyorsun fark etmez ama e, öncelikle özellikle de e, erkekler adım atmalıdır. Sonra kadın kendini belli etmelidir. Öyle çünkü öyle olmaz. Ben e, yani yakıştıramıyorum gibi. Yolunuz açıktır. Sevdiğin kişiyle yüz yüze görüşeceksin. Beklenmeden sanki Allah'ın izniyle karşılıklı görüşeceksin. Ve sanki bu yolculuk birlikte gideceksiniz. Bu küskünlüğünüz, bu ayrılığınız hepsi gene mutluluk olacak. Sevindirici bir haber alacaksınız. Bu haber belki bir itiraf, belki bir özür olabilir. Ve Allah'ın izniyle çok da güzel olur. Bütün ötünüzden ve bir e, iletişimsizlik olmuş olabilir, aile durumlar olabilir, aileler engel olmuş olabilir. Ama sonunda e, bunları çözebileceksiniz. Bu engeller sanki dibe çıkmış gibi değil. Sabır ve Allah'ın izniyle ve buradan her şey maddi de şansınız açılıyor maddi durumdan da. Şimdi tabağınıza bakacağız. Arkadaşlar hepinizden Rabbim razı olsun. Tuttuğunuza altın olsun. Ne istiyorsan arkadaşlar Rabbim gönlünüze göre versin. Tabağınıza bakalım şimdi. Ne zaman izlersen o zamanın aynı saniye dakikası olsun. O enerjide olsun. Yani bin sene daha bu fincanı gördüğün gibi sanki aynı saniyede çekmiş gibiyim. Bir rahatlama olacak, sanki bir düğün planları yapabilirsiniz gibi ve temiz görünüyor ilişkiniz ve Allah'ın izniyle ve küçük biraz çatlaklar var ve geçmişte kırgınlıkları atın. E, geçmişte bu oldu, şu oldu, böyle oldu düşünmeyin. Onu atın çöpe, geç gitsin.
Kalbinin sesini dinle ve bunu da adım atın. Allah'ın izniyle acele olmayın. Ve duygularına böyle biraz e, ne diyeyim size, biraz böyle olgun, tecrübeli bir adım atarsan güzel bir evlilik olur. Biraz zamanlama önemlidir. Ve buradan da özgürlük ve bağlamak birbirinize, birbirinize bağlı, sevdiğin kişi sıkmadan ve ilerleyin canım. Geri dönüş var mı diyorsun. Doğrusu maşallah her şeyi de karşılık bulacaksın ve çok da hayatınız canlanacak sevginiz. Canım arkadaşlarım, gerçekten size söyleyeyim. Ya Kafi, ya Mughni, ya Fettah, ya Rızak. Bu dört isim çok önemli. Bunları çekin sizin için. Rüzgar gibi Allah'ın izniyle nasıl yapraklar dökülüyor. Her şekil para, bolluk, rahatlama size gelebilir arkadaşlar. Çünkü canınız sıkıldığı zaman, maddi durumunuz kısıtlıysa, sorunların varsa bunları çekin kendinize. Bir tezbih elinize alın. Tezbih yoksa da elinizden de çekebilirsiniz. Size çok iyi gelecek arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Numaram oradadır. İsteyen kişi bana ulaşabilir. Ee, şey rüya tahbiri de yapıyorum. Ücretsiz bir şeysiz. Hayrıma. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler. Numaram orada biliyorsunuz.